Güzel bir oyun olur bakalım. Sarılın sıkı sıkı birbirine. Biz PBMM.
Oldu Nisa.
Biz bize yeteriz.
Top.
Hadi.
Abi oyun sonu imzalar mısın?
Biz bize yeteriz. Sarılın.
Sen yara
Anana sor bak.
Hadi devam.
Anan daha iyi biliyor benim ne hastası olduğumu.
Senin zürriyetinin amına koyar.
Benim bacını
Bakayım.
Orospu çocuğu.
Bilgisayarım da bir sik gibi chat'i çok garip bir yere almam gerekiyor görmem için.
Gat.
O da bozuldu. Windows
Amına kodum çocuğu ben senin
Ananı ortamda daha çok seviyoruz da o yüzden böyleyiz.
yarın da bilgisayarı hazır formatlasam format atacak
Anasını siktiminin çocuğu. Anca böyle şeyden konuşursun.
İş saati mi var? Yarın. Okey. Devam o zaman. Şu an çıkan deneme sürümü, orijinal sürümü akşam mı yarın mı?
Geber amına kodum çocuğu.
Bakalım neler olmuş. En son biz yönetiyorduk burayı.
Ya orospu çocuğu biz.
Ben B'ye kurdum kanka.
Ya bacının amına korum şimdi ha. Amına kodumunun oğlu.
Sakin olun beyler.
Birader bak bak Mert ESC yapıp sesini kapatabiliyorsun.
Ya nasıl amına koyayım
Senin ben var ya karını mezarını sikeyim. Avradını siktiminin çocuğu.
falan.
Oğlum bırak ESS yap. Sen oğlum. E'ye bas E'ye E'ye.
Ya amına kodum çocuğu. Biraz sessiz oyna şu oyunu.
Mert Spike sen.
Altay abi bu.
Oğlum sen kaşınmadan oyunu oynayamıyor musun?
Mert şununla uğraşma ya. Onun seviyesine düşme ya. Bırak.
Abi sen bunlar gibi olma ya. Bizim de neyimiz var pardon. Bizim
Bak ben ona ses.
Bizim neyimiz var pardon? Yengemle. Abi.
Şuna bak ya.
Terbiyesiz abi ya.
Zek ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların ikisi de karaktersiz ha. İkisi de arkadaş bunlar.
Farkındayım, ikisi de karakter. Arkadaş olduklarının ben de farkındayım.
Orospu çocukları siktirin gidin buradan, git köyde tarlada çalış ananı sik.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Senin ben var ya yedi ceddini sikeyim.
Yo hiçbir şeycikler yapamazsın.
Buran ananın amına yarrağımı sokayım hemen.
Hiçbir şeycikler yapamazsın.
Seni
Lan 3 santim yarran var kendine kaldırıyorsun onu da orospu evladı. Sus ananı samanlıkta sikerim şimdi atarım samanlığa.
amına.
Ha, o başörtülü ananın türbanını yırtarım lan. <laughs>
Kaliteli orospu çocuğusunuz fark ettim.
Titreyin. Kaçın.
Annenin amcığını sikeyim.
Amına. Öl.
O kıllı amcığını sikeyim annenin. Yalayım böyle yapayım.
Orospu çocuğu.
Evladı.
Yerleştirildi.
Ne oldu? Ananı da mı siktiler?
<laughs> Lan orospu evladı doğarken kolları içeride mi unuttular, ananın amında mı unuttular?
Rakip kendinde görünüyor.
Ananı sikeyim senin o kıl ananın kıllı amını tıraş edip sikeyim.
Ama kalpleri başka şey.
Ananı nasıl siktiğimi mi öğrendin? Onu mu sayıyorsun?
Aho internet kafenin sahibi olsam ananın amına 8 GB RAM soksam.
Anca burada.
Attım adres ora, attım adres ora.
Hadlerini aşıyorlar.
İsmin soy ismin ne senin?
Annene sor o iyi bilir. <laughs>
Ne oldu karaktersiz? Söylesene adını soyadını.
Orospu evladı. Ananı sikeyim gel orada ben göstereceğim sana ismimi değil cismimi göstereceğim gel.
Senin ben bacını sikeyim. Göt korkan da adını soyadını söyleyemiyorum.
Lan orospu evladı daha TC'mi de mi isteyeceksin göt korkusundan diye diye ananı sikerim seni şimdi he.
Ben yarrağımın anten
Ya.
Şey yapıyorum çalışıyorum anasını siktiğim orada çalışıyorum orada. Babaannen müdavimi buranın.
Son 10 saniye.
Adamı kesemezsen hardcore orospu evladısın.
Spike yerleştirildi.
Kolunu yedi ciddiğini sikeyim senin. Ay ucube orospu evladı. <laughs>
İsim soyisim versene piç. Konuşuyorum buradan.
Sen ver annesini götünden siktiğim babaannesinin amını genişlettiğim versene. Babam öldü.
Yok yok, ben seni çözdüm. Kaliteli lisanslısın sen. Tam bir orospu çocuğusun.
Aynen lisanslı jigoloyum babaanneni sikiyorum.
Sen de oradan konuşma lan amına kodum çocuğu.
<laughs>
Bunu mu soruyor?
Cevap versene lan köpek. Köle. Çabuk cevap ver.
Hadi yemedim, ver bakayım isim soyisim.
Orospu evladı. Hı? Yok vermeyeceğim vermeyeceğim. Numarasını da vermeyeyim birader, o çok koç oldu. Sen geleceksin mi Gülcamcama yoksa ben seni şimdi o köyünde rezil edeyim mi?
Sen isim soyisim ver, geleceğim delikanlıysan hadi. İsim soyisim versin delikanlıysa geleceğim diyorum ya.
Kardeşim sen oraya gir bak Gülcamcam de herkes tanır.
Bacısını
Orada ismini verirler zaten.
senin ben ananı bacını sikeyim. Orospu çocuğu.
Lan ne oldu, korktun değil mi? Orul orul orospu evladı. Ucube orospu çocuğu.
Oğlum madem delikanlısın, adres vermesini biliyorsun, isim soyisim de versene.
Hanım. Anasını siktim, TC'mi de vereyim mi?
Lan siktirin gidin amına kodum çocuklar.
Gel iş yerime.
Kumda oynayın.
Gel iş yerime. Şu an oradayım zaten.
Hadi.
Yerime gel.
Hadi oğlum hadi kumda oynayın.
Paydos'ta bir el valo girem dedim. Senin gibi orospu çocuğu geldi 5 vurdu anasını sikeyim.
Paydos'ta bir el vara girem dedim.
Siz anca kumda oynayın. Bacılarını siktiklerim.
Ne diyorsun ne ananı sikerim şimdi.
Yüzleri kızarsın.
Şimdi ananı sikerim he. Gittin internet kafede GT 730 olan bilgisayarlara 20 lira bayılıyorsun. Babaanneni götünden sikerim şimdi senin he. Mahallede oynadığın futbol topunu ananın amına uçururum.
Oğlum delikanlısınız ya, isim soyisim versenize kahpenin evlatları.
Delikanlıyım sikim orospu evladı.
Bak anana bacını sövüyorum ben senin.
İsmim Mahmut Efe Okur, tamam mı? Al Mahmut Efe Okur al.
Anana bacını sövüyorum ben senin. Nasıl delikanlısın isim soyisim veriyorsun?
Söylüyorum ya Mahmut Efe Okur diye. Anca sanaldan söylüyorum. Babaanneni sikeceğim şimdi. Gel İzmir'e gel. Motor sistemlerine Mahmut Efe Okur ismim. Anasını sikeyim. İzle. Ananı
Son oyun.
Ne oldu isim verince sustun orospu evladı. Sen de versene he.
Bekle oğlum bekle bekle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Masa 5'e 50 kuruşluk uzatır mısın? <laughs>
Spike yerleştirildi.
Lan Mahmut'a bir şey olmasın lan. <laughs> Alo.
Hı.
Son sayı. Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Abi.
Hı.
Kardeşim sus hadi sus.
Tamam abi.
Bak ne güzel son oyunumuz kaldı.
Dur, bekle.
Tatlı tatlı oyunumuzu bitirelim hadi.
Bence de abi, ben de öyle dedim ya, bu Altay abi sürekli sövüp durdu bana, özür dilerim, senin de oyununu şey yaptıysam, mahvettiysem.
Bak bak.
Bak abi siz kendiniz yapıyorsunuz.
Kırmayın.
Özür dilerim Altay abi, kabul oldu mu özür dilerim? Özür dilerim cidden bak. Sonuçta özür dilemek erdemliktir abi. Özür dilemek erdemliktir abi.
Bak ne güzel bunun farkındasın, özür dilemenin erdemlik olduğunu. Ha bu seni küçültmüyor, daha çok büyütüyor.
Evet abi. Evet, bence de öyle abi ama bunu Phoenix'in de öğrenmesi lazım.
Phoenix o Nisa mıdır Misa mıdır neyse var ya.
Ona tilt oldu değil mi abi? Normalde böyle bir insan değil. Ben de öyle düşünüyorum.
Ya kardeşim küfür edilecek bir şey yok.
Açsana ekran, açsana Melih, sesler gelsin.
Ama işte böyle insanlar geldiği sürece tavlıyor insan.
Harbiden abi çok haklı söylem. Ben kusura bakmayın, özür dilerim bu arada. Abi bunu ne diyor size ya?
Ben kusura bakma.
Harbiden bunu reportlasanıza maç sonu.
Reportladım zaten ben onu.
Bir tanesini abi, cansın. Olmadı abi ya.
Sağlık olsun.
İyi oyunlar abi, iyi günler.
Eyvallah sana da.
Bir tanesi.
<laughs> Eyvallah sana da.
<laughs> Değil mi? Galiba
O adresi buluyor şu an.
Mahmut galiba Cimer'e verdi. Mahmut Cimer'e verdi kanka ya.
Ayıp mı etmiş bir tık? Öyle mi? Ben öyle sezdim. Ha? Alo. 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 Mahmut arıyor lan. Ha? Ha? Ne? LOL ne zaman oynadık en son? Anladın?
Aa, beni arıyor.
Mi, hoparlörü aç hoparlörü. <laughs>
Kanka ney, ben anlamadım ne diyorsun.
Kanka bilmiyorum de.
Tamam bilmiyorum de bilmiyorum de bilmiyorum de.
Bilmeyeceğim oğlum.
Hoparlörü aç bilmiyorum de.
Alo. Efendim canım. İyidir. PC'deyim. Oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Şey bu de birisine sövüp bizim adresi vermişsiniz.
LoL'de birisine söyleyip size adresini mi vermişiz?
Kendi
Ne alaka oğlum, ben de tek başıma oynuyorum, ben kimseye söylemedim ki.
Sen Melih laf yapıyordu yani.
Kanka onlar Valo'da vallahi oynarken vermişler adresi.
Kim kim diyorum ben sana?
Ya mal mısın?
Kanka Melih'le şey işte Melih'le.
Vermedik oğlum, mal mı?
Eyüp mü?
Ha.
Tamam Eyüp'ü sorayım ben.
Oğlum Melih verdi <laughs> zaten salak.
Ben vermedim, salak mısın?
Ya Melih ya da Eyüp, ikisinden Melih şu an ben vermedim diyor da bilmiyorum.
Kanka ben bir sorayım ben.
Ben de kay.
Niye? Ne olmuş ki?
Şimdi benim arayacak.
Ne bileyim, son numarasından aramış işte adam. Adam evliyim şu an.
Allah bilmiyorum kanka. Abini mi aramışlar?
Tamam ben
Ha iyi tamam kankam hadi. Hadi bay bay.
görüşürüz, iyi akşamlar.
<laughs> Ben ne diyeceğim lan şimdi amına koyayım.
Ya Abdullah salak mısın sen kanka? Niye söylüyorsun?
Oğlum siz niye çocuğun adresini veriyorsunuz?
Tam bilmiyorum de geç kanka, ne salak adamsın.
Kanka niye bilmiyorum diyeyim abi.
Ben açmıyorum birader telefonu.
<laughs> Kanka biz vermedik de.
Ha?
Biz vermedik de.
Arıyor, arıyor.
<laughs> Hoparlöre ver. <laughs> Hoparlöre ver.
Kanka ben seni sattım bu arada. Ben seni veriyorum.
Ya mal mısın oğlum ya? Bende kayıt var oğlum. Benim yazmadığım gözüküyor ki.
Alo. İyiyim kanks manks bir de canks. Sen ne yapıyorsun? Yenge mi? Nerede? Bende ikisi de yok kanka.
Oğlum hoparlöre versene.
Oğlum önceden kaç kişiye herkes verdi amına senin gül camcamı. Kim lan acaba?
Kanka adamların başına iş açacaksınız sonra.
Ya Abdullah kanka ya. Ne salak adamsın. Jaqne.
Ya aptal salak sensin.
Kanka
Niye adamın şeyini veriyorsun?
Lan ben vermedim.
yok da.
Hep yazdı, hep yazdı.
Sen yapma böyle bir şey biliyorum.
Ben zaten kayıttaydım, ben yazmadım.
Kanka şimdi çocuğun alma. Ne bileyim kanka ben onunla balı girmem ki. Girsin.
Ben Valo oynamıyorum desen oğlum.
Ha öyle bir şey dediyse bilmiyorum kanka. Ben ağzım yoklarım şimdi.
Direkt arıyor.
Kanka bu Melih giriyor Discord'da ETS oynuyoruz. Başka oyun oynamıyoruz. ETS'de kime numara vereceğiz? Ne?
Tamam kanka. Adamsın.
<laughs> Allah diyor.
Tamam söyleyeyim kanka. Hadi bay bay, Allah'a emanetsin. Geldim.
Alo.
Sen niye yaptın kanka böyle bir şey?
Mal ben kayıttaydım ki benim yazmadığım gözüküyor.
Senin ismini vermedim ki.
Salak Apo. Mal Apo. Ne salak adamsın Abdullah. Neyse ben bunu ben bunu YouTube'a yüklüyoruz ki vermedik yani yakın zaman içinde.
Lan yallah lan.
Eskiden.
Mahmut niye sizin numaranızı verdi?
Mahmut eskiden biz öyle dalgasını geçiyorduk da o yüzden vermiştir. Yok bizim alakamız yok yani.
Bak aranızda birisi küfür etmiş. Burada Mahmut da dahil olabilir. Mahmut'a soruyorum cevap vermiyor.
Yok abi biz disk
Ben yapmadım. Size soruyorum ben yapmadım. Aranızdan kimse bu. Çıkaracağım yani. Bulacağım bu kimse. Benim dükkan adresini vermiş. Mahmut Efendi'nin ismini soy ismini vermiş. Adam benim numaramı aradı beni. Benim diyor başıma sövdüler.
Allah Allah. Abi vallahi biz Discord'da bile girmiyoruz doğru dürüst.
Anladım. Anladım. Tamam.
Bir sıkıntı olursa yine beni ararsın veya Abdullah veya Eyüp'ü.
Ve beni niye karıştırıyorsun yavşak?
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Kanka beni aramasın.
Salak herif, beni niye karıştırıyorsun?
Bir şey olursa ararsın. Ben de sana paslarım <laughs> kanka.
Kanka valla arasın, valla her şeyi söylerim teker teker.
Kanka salak mısın?
Abdullah.
Hepimiz
Kanka umurumda olmaz valla, ben derim abi beni niye karıştırıyorsun?
lan hepimiz bilmiyoruz diyecek. Ne olacak bundan?
Abdullah.
Allah öyle der. Beni ilgilendirmez. Ben Melih'in adını veririm.
Kanka salak mısın sen?
Tamam ver kanka. Ben